Evin güzelmiş. Ajanlık işinden iyi kazanıyorsun herhalde.
Kiradayım ama memnunum halimden.
Belli canım.
Yalnız değilim. Bir de ev arkadaşım var.
Öyle mi? Kim bu adam? Kapıda biri var. Evet. Üç deyince.
Tamam.
Üç. Ana.
Ay, bu da kim ya?
Gül, kim bu salaklar?
Ajan arkadaşlar, Türkiye'den geldiler.
Anladım. Senin bu ajanlar biraz fazla heyecanlı galiba.
Tanıştırayım Selma. Hem ev arkadaşım hem de kuzenim olur. Bu PP7, bu da SPP.
Bu pipilerin gerçek ismi yok mu?
Var tabii, ben Adem.
Ben Zeki.
Memnun oldum.
Biz de.
Biz de. <clears throat> Kapı açık kaldı, ben onu kapatayım. Teşekkürler.
Her zaman böyle elektriğe tutulmuş gibi dolaşmıyorsunuz değil mi Selma Hanım?
Yok canım. Moda dergisi için çekim vardı. Konsept gereği giydim o kıyafetleri.
Anladım.
Anladın? Sen gerçekten zekisin ha.
Vladimir geldi.
Nereden biliyorsun?
Kapıyı çalışından şifreli çalıyor. Paranoyaktır biraz. Meslekten kalma.
Все чисто?
Da, suçüstü. Hadi Vladimir. Vladimir,
İt.
Da.
Bize mi it dedi?
Galiba.
Etodorizia Katoria Gavarela bu telefonu.
С Юрием Гагарином. Это очень опасный человек.
Yuri Gagarin, mafya babası.
А эта женщина, Надя, психопат и его любовница.
Bu kadın da sevgilisiymiş ama aynı zamanda tetikçisi.
Gülizar, Gagarin denilen herifle hemen irtibata geçmemiz lazım. Sor bakalım ona nasıl ulaşacağız.
Нам нужно связаться с Гагарину.
Очень трудно. Он любит ночную жизнь. У него собственный ночной клуб.
Adamın kendine ait bir gece kulübü varmış. Çok seviyormuş gece hayatını.
Здесь адрес клуба. Хочу оплату в наличными.
Ödeme yapmanızı istiyor.
Ne kadar istiyor?
Skolka?
2000 долларов.
2000 dolar.
Oha.
2000 dolar mı? Dört tane fotoğrafın 2000 dolar olduğu nerede görülmüş? <laughs> Allah Allah.
2000 dolar çok para. Mümkün değil, veremeyiz. Gülizar söylesen ya biraz indirim yapsın ya.
Vladimir, сделайте немного скидку.
Ну, 200 достаточно.
İyi, 200 dolar diyor.
Demek bu memlekette pazarlık yapmadan hiçbir şey almamak lazım.
Uyandım zaten. Vladimir, son bir soru. Kulübün ortamı nasıl?
Yıkılıyor.